Dünya kültürlerinin benzersiz zenginliklerinin bizzat kendi temsilcileri tarafından doğru ve güçlü bir içerikle paylaşılması ve bu vesileyle kültürler arası iletişim ve etkileşimin geliştirilmesine katkıda bulunmak amacıyla bu yıl üçüncüsü organize edilen Dünya Kültürleri Festivali on iki, on üç, on dört Aralık iki bin yirmi beş tarihleri arasında Uluslararası Gayrimenkul, İnşaat ve İnşaat Malzemeleri Fuarı ile birlikte Ankara Ato Congresium'da eş zamanlı olarak düzenleniyor. Yabancı ticari ataşeler ve belediye yetkilileriyle direkt temas kurarak ulusal ve uluslararası karar vericilere ve potansiyel işbirliklerine hızlıca ulaşabilirsiniz. Fuaye alanında aralarında G yirmi ülkelerinin önde gelen ülkelerinin de bulunduğu yaklaşık yetmiş ülkeden organizasyona katılacak olan büyükelçilikler için özel olarak oluşturulan Kordiplomatik Pavilyon'a ilaveten, Belediyeler ve Yerel Kalkınma Pavilyonumuz, yabancı ülke temsilcileri ve sektör paydaşları arasında köprü kuracak benzersiz bir platform yaratıyor. Konuk ülkelerin ticari ataşeleriyle yapılacak doğrudan görüşmeler, firmalarımıza uluslararası pazarın kapılarını açacak. Bu prestijli organizasyonda yerinizi alın. Etkinlik kapsamında yetmişe yakın ülkenin büyükelçiliklerini, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilgili bakanlıklarını ve belediyelerimizi, uluslararası gayrimenkul, inşaat ve yapı malzemeleri sektörlerinin en saygın temsilcilerini yirmi bini aşkın katılımcıyla birlikte üç gün boyunca prestijli bir network atmosferinde bir araya getiriyoruz. Sizleri küresel ölçekte işbirlikleri geliştirmeye, uluslararası yatırım fırsatlarıyla buluşmaya, güçlü ve güvenilir bir iş platformunda yer almaya davet ediyoruz. Katılım ve stand rezervasyonu ile ilgili detaylı bilgi almak için lütfen bizimle iletişime geçin.